Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Bu videomda sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır kıvamı ile tuzsuz nafiye tarifi vereceğim. Yapımı oldukça pratik, mutlaka deneyin arkadaşlar. Hem az malzemeli hem de çok lezzetli oluyor. Çay saatlerine birebir bir tarif. Kurabiyemizde kullandığım bütün malzemeleri video içerisinde miktarı ile beraber söylüyorum. Detayları kaçırmamak için sardırmadan izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.
Ayrıca videonun açıklama kısmına da malzeme listesini ekleyeceğim.
Haydi hep beraber tarifimize geçelim.
Kabımı tezgaha alıp içerisine 250 gram margarini alıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı toz şekeri de ilave ediyorum. 2 tane yumurta sarısı ilave ediyorum üzerine. Bir çay kaşığı tuzu da ekleyip avcarlayarak karıştırıyorum. Malzemelerimiz iyice iç içe geçene kadar karıştırdım. Şimdi üzerine un ilave ediyorum. Toplamda 4 su bardağı un kullanıyorum. Şimdi yarısı kadarını kabıma alıyorum ve üzerine bir paket kabartma tozunu da ekleyip karıştırmaya başlıyorum. Unu kontrollü olarak ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Yumuşak ve dağılmayan bir hamur elde ettik. Şimdi kurabiyelerimize şekil verip tepsimize dizeceğiz. Bu esnada 2 tane yumurtanın akı ve susam kullanacağım. Tepsimizin altını hafifçe yağlıyorum veya yağlı kağıt da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hamura şeklini veriyorum şimdi. Çok fazla küçük olmadığı takdirde hamurlara istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu şekilde yapıp hazırlayacağım sevgili dostlar.
Kurabiyelere şeklini verdikten sonra olduğu gibi yumurta akının içerisine 2 tur döndürüp her tarafını susama buluyoruz ve tepsimize diziyoruz arkadaşlar. Bütün kurabiyeleri hazırladım arkadaşlar. Şimdi yumurta akına basıp susama bulayıp hepsini tepsime diziyorum. Kurabiyelerimiz hazır şimdi. 175 derecede önceden ısıtılmış fırında üzerleri hafif kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişireceğim. Şimdi tepsimi fırına veriyorum arkadaşlar ve pişmesini bekleyeceğim. Evet, tuzsuz nafiyelerimiz pişti arkadaşlar. Nefis görünüyorlar gerçekten. Emin olun lezzeti de öyle. Ağızda dağılan kıyır kıyır kıvamı ile tuzsuz nafiye tarifim bu kadardı arkadaşlar. Tariflerim hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bana destek olmak için lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir tarifte görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Afiyetle kalın.